Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size okeyde taşların nasıl dağıtıldığını göstereceğiz. Taşlarımızın hepsini beşerli dizdikten sonra bir taş artacak. Bu artan taşı şu başa koyuyoruz ve zarımızı atıyoruz. Varsayalım ki zarımız üç geldi. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü taşın en altındakini çıkartıyoruz ve bir, iki, üç atlayarak dördüncünün üzerine koyup sağımızdakine veriyoruz. İkinciye, ikinci verdiğimiz kişiye bir, iki atlıyoruz bu sefer. Sonuncu verdiğimiz kişiye bir atlıyoruz ve kendimize atlamadan bir yandakini alıyoruz. Ondan sonra sağımızdaki kişiye beşli balyayı, yani bu beş adet dizilmiş taşa balya deniyor. Beşli balyayı veriyoruz. Bir sonraki kişiye dört adet veriyoruz. En alttakini bırakıyoruz. O en alttakini alıp üstüne koyup dört adet de bir sonrakine veriyoruz. Altta kalan ikiliyi alıp üstüne iki tane daha ekleyip dört adet ise kendimize alıyoruz. Ve kalan yerden şunu ayıralım karışmasın. Kalan yerden üçlüyü alıp ortadaki çekilecek taşlara getiriyoruz. Bunun en üsttekini de açıp okey yapıyoruz. Bu düz okeyde nasıl dağıtılacağıydı. Herkesin taşlarını şöyle önüne koyalım. Normal yüz birde ise nasıl dağıtıldığını gösterecek olursak onda da aynı şekilde yedişerli dağıtacağız. Hemen şuradan hızlıca ekleyelim. Beşli dizmiştik. Her birinin üstüne ikişerli ekliyoruz. Gene bir taşımız fazla kalacak. Gene varsayalım ki üç attık. bir, iki, üç. En altındakini çıkaracağız. Sağımızdakine vereceğiz. üç atlayacağız.
Hatta bunda size daha kafanız karışmasın, daha pratik bir yol göstereyim. üç atlamamızın nedenini de göstereyim. Aslında üç atlamamızın nedeni ikinci balyayı biz şöyle dağıtıyoruz. bir, normal dağıtma şekli böyle. bir, kendimize de aldık. bir, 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 sıralı şekilde bir, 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 bir ve bir. Şu en alttaki taşı da açıp okey yapıyoruz. Şunlar da çekilecek taşlar. Herkesin taşını kendi önüne koyduk. üç atlamamızın nedenini anladınız mı arkadaşlar şimdi? Atladığımız olay daha pratik olsun, çift balya verelim, dolaşmayalım diye. Umarım anlamıştırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.